Evet arkadaşlar, şu an Ardahan'dan Şavşat'a gidiyoruz. Ardahan Şavşat arası yoldayız. Gördüğünüz gibi hep inekler. Burada Sahara Dağı'ndan geçiyoruz şu an. Hava sıcaklığı şu an 12 derece. Ağustos'un bugün 16'sı mı? 17'si mi? Ağustos 17'si bugün. Hava sıcaklığı 12 derece. Ardahan coğrafik yapı olarak soğuk bir iklime sahip. Bu geçtiğimiz zaten Sahara Dağı 2500 rakımında bir çam geçidi mevcut. Kışın genelde yol açık oluyor. Ancak çok fazla tipi ve sis ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Ve bir 4 kilometrelik bu gördüğünüz yolda çığ düşme tehlikesiyle de karşı karşıya kalabilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi zaten rakım çok yüksek olduğu için hava sisli. Şu an sislerin arasından gidiyoruz. Ve buralarda yine yaz boyunca çok şiddetli yağmurlar, rüzgarlar, sisler karşımıza çıkmaktadır. Yaz aylarında buralarda yollarda herhangi bir sıkıntı yok. Biraz 10 kilometrelik bir virajlı yolları var. Ancak kış aylarında bu yolu kullanmamanızı, zorunlu değilseniz eğer kullanmamanızı tavsiye ederim. Sakın kışın bu yolu kullanmayın. Ama diğer günlerde, diğer mevsimlerde kullanabilirsiniz. Özellikle çocukluysanız yanınızda mutlaka bir buzdolabı poşeti bulundurun bayağı bir. Çünkü çocuklar bulantı şikayeti ile beraber kusmalar maalesef ki meydana geliyor bu yolda. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Bu Sahara Dağı'ndan sonra yaklaşık bir 20-25 kilometre Şavşat. Sonra Şavşat'a ulaşmış oluyoruz. Şavşat'tan da Artvin'e yaklaşık bir 70 kilometre mesafe var. Görüşmek üzere arkadaşlar.